Bravo!
250 milyon yıl önceki dünyanın halini ve günümüze kadar geçirdiği bütün değişimleri gözlemleyebiliyorlar.
Çok güzeldi. Ben çok eğlendim.
TÜBİTAK 4007 Milas Bilim Şenliği 2 4. gününde devam ediyor.
Çok sıcak ve bebek şeyleri yapıyorlar.
Şu ortadaki bak şuradan bekle. Evet.
Gençlik Merkezi ve İlçe Spor Müdürlüğü olarak Sihirli Labirent, Hemsbal ve badminton sporumuzda buradayız. Oyunlarımızın yerli, milli bir oyun olması çok büyük dikkat çekti. O amaçla da gençlerimiz çok büyük ilgi gösteriyor. TÜBİTAK 4007 projesi Atapark Meydanı'nda 5 gün boyunca aktif bir şekilde gerçekleşiyor. Yarın cumartesi günü hafta sonunda yine saat 10 ile 4 arası Atapark Meydanı'ndayız. Tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Bilim otobüsü olarak bilinen Mobil Bilim Merkezi de Atapark Meydanı'nda şenlik kapsamında ve çok yoğun bir ilgi var. Özellikle okullardan öğrenciler geliyor ve bilim otobüsünü ziyaret ediyorlar. Gelin bakalım biz de birlikte girelim. İçeride neler var?
Gördüğünüz gibi çok geniş katılımlı bir bilim festivali gerçekleştiriyoruz. Biz de burada çocuklarımıza yaparak, yaşayarak öğrenme temelli farklı deney düzenekleri gösteriyoruz. Şöyle kısaca bahsetmek gerekirse işte hologram cihazında istedikleri herhangi bir objenin 3 boyutlu görüntüsünü oluşturabiliyorlar. Çocuklar buraya geldiklerinde 250 milyon yıl önceki dünyanın halini ve günümüze kadar geçirdiği bütün değişimleri gözlemleyebiliyorlar. Burada elektrik disiplininde de yine farklı bir düzeneğimiz var. Şöyle baktığınızda çocuklar insan vücudunun iletkenliğini burada test edebiliyorlar. Şöyle baktıklarında burada daha çok temel aldığımız şey yaparak, yaşayarak, işin içine bizzat girerek öğrenme. Bir dijital mikroskopumuz var. Örnek olarak şöyle bir kumaş parçasını burada gelip inceleyebiliyorlar. Şöyle farklı farklı desenleri, şöyle farklı bir kumaşı gösterebiliriz mesela. Bunları görebiliyorlar. Burada hazır preparatlarımız var. Onları gelip yerinde yine tespit edebiliyorlar şu şekilde. Şöyle baktığımızda burada bir dinozor maketimiz var. Bir T-Rex. Çocuklar özellikle küçük yaş grubunun çok sevdiği objelerden bir tanesi bu. Bunu da gelip yerinde tatbik edebiliyorlar. Dinozorla böyle haşır neşir olabiliyorlar. Şu şekilde yakından baktığınızda plazma küremiz var. Burada çocuklar bir elektrik akımına dokunmanın keyfini yaşıyorlar. Tesla bobini diye de geçer bu. Aynı zamanda burada kablosuz elektrik aktarmaya yarayan düzeneğimizi de şu şekilde gözlemleyebiliyorlar. Şöyle çekiyoruz, tekrar bir floresanı yakabiliyorlar. Özellikle dezavantajlı bölgelerdeki çocuklarımızın ayaklarına giderek onları bilimle, bilimin o renkli dünyasıyla tanıştırarak geleceğin Hazerfan Çelebilerini, Akşemseddinlerini, işte Aziz Sancarlarını yetiştirmek için bugün buradayız. Cumartesi günü 16'ya kadar etkinliklerimiz devam ediyor. Hem bilim merkezimizi hem de diğer atölyeleri ailelerimiz, veliler gelip ziyaret edebilirler.
Arkamda görmüş olduğunuz çadırın içerisinde uzay planetaryumu var değerli izleyenler. Sanalda olsa gökyüzü inceleniyor. Gelin şimdi de çadırın içerisine girelim.
Ayın yörüngesi pizzanın kenarı gibi bir yuvarlaktır. Sanki biri pizzanın ortasını tamamen yemiş de kenarını bırakmış gibi.
Dünyadan çok uzaklara gidersek Güneş sistemi
Ne gösterdiler? Ne izledin?
Öyle gezegenler falan filanlar.
Beğendin mi?
Evet.
Ben bakacağım önce. Senden önce ben bakacağım. Buyurun hocam.
Yine Atapark'ta teleskop da var değerli izleyenler ve bu sefer canlı canlı gökyüzünü, ayı izleyebilme şansınız var. Gelin hemen bilgileri alalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Biz Kazıklı Ortaokulu'ndan geliyoruz. İki tane rehber öğrencimizle ay gözlemi yaptırıyoruz bu etkinliğimizde, atölyemizde. Ayın son hilal halindeyiz şu anda. Katılımcılara onu güzelce gözlemletmeye çalışıyoruz.
Öğrenciler nasıl tepki gösteriyorlar? Yani neler söylüyorlar gördüklerinde?
Şaşırıyorlar, ilk defa görmüşler. Daha çok kitaplarda veya işte filmlerde gibi görüyorlar, çizgi filmlerde. O kraterleri, ayın o yapısını gördükleri zaman heyecanlanıyorlar. Küçük çocuklarda bu daha çok oluyor. Yetişkinlerde merakı olanlar tabii ki onlar da çok mutlu oluyorlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Yani gezegenleri gördük. <laughs> Dinozorları gördük.
Başka? Beğendin.
Evet, beğendim.
Sen neler söylersin?
Bence çocukları eğlendirmek için çok güzel şeyler yapmışlar. Gezegenleri gördüm. Bilim otobüsüne bindim, çok güzeldi.
Ama aynı zamanda bilimle birlikte bilgilendirmek için.
Evet.
Bilgilendin de.
Evet.
TÜBİTAK 4007 Milas Bilim Şenliği 2 Atapark Meydanı'nda 4. gününde devam ediyor değerli izleyenler. Zaten seslerden görüyorsunuz. Oyunlar, ondan sonra bilim otobüsü, ayrıca planetaryum, özellikle gökyüzünü sanal şekilde gezebilme şansınız var. Sadece burada mıydı bu etkinlikler? Tabii ki hayır. Ayrıca Milas Belediyesi Toplantı ve Düğün Salonu'nda, Milas Halk Eğitimi Merkezi'nde ve Veteriner Fakültesi'nde çeşitli konferanslar ve etkinlikler düzenlendi. Salı gününden beri devam ediyor. Yarın son gün, yarın saat 16'ya kadar devam edecek. Yarın malum hafta sonu, eğer yapacak daha önemli bir işiniz yoksa, bilime meraklıysanız mutlaka en azından Atapark'a gelin ve bu şenliğe siz de katılmış olun.